Angel attılar, Angel attı. Işıkları kapat ve gözlerini aç Ve sabaha kadar devam ediyor maç Bak onun işi bu tam ortaya maç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç Işıkları kapat ve gözlerini aç Ve sabaha kadar devam ediyor maç Balkonun içi bu tam ortaya sımaç Yarışın ortasında atıyorum kulaç İş güç laf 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 İş güç laf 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 İş güç laf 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 İş güç laf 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 Yay, vallahi bebek sandı ne denir ki Yokluk gördük bu nereden bilir ki Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum <laughs> Öyle bir getirir ki Ne dedin kesin dinlememişimdir Bu işleri hiç becerememişimdir Eğer bir şeye sahip olamadıysam Yeterince istememişim e Dedim de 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 dedi konum atıyorum gel Geliriz Hakkı seviyorum seni ben Severiz Harı Diyor o zaman bu gece sene beşe gideriz Dedim ona makine değilim ama deneriz <máh2> dedi -de de konum atıyorum gel Geliriz Hakkı bir seviyorum seni ben Severiz Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabah'a kadar devam ediyor maç. Ako'nun onun işi bu. Tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabah'a kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu. Tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güçlü.